Referansım Öner Döşer'dir. Kendisi çok bu konuya çok içerlemiş. Canlı yayında gördüm bugün. Sevgili Öner Döşer, sizden bahsediyorum. Mehdi'niz sizi es geçmiyor. Hakkınızı yemiyor. Tamam mı? Yayında söylediğimi yapıyorum. Evet. Mehdi'nizim, doğruyu söyledim. Referansım Öner Döşer. Şu konuda. Şira yıldızı şey demekmiş. Neydi? Arapçası şuur, bilinçlenme, farkındalık. Ben de şunu fark ettim arkadaşlar. Öner Döşer'in hakkını yemedik. Teşekkür ettik kendisine. Şira hakkında bilgilendirdiği için. Referans bildirmek iyi oluyor. Şöyle yapalım. Unuttuysam bazılarında bazen olabilir, heyecanlı konularda unutmuş olabilirim. Bunun için özür dileyim. Olduysa bilmiyorum, emin değilim. Evet. Astrologlar başımızın tacıdır. Çok kıymetli insanlardır. Gelecekle ilgili ipuçları verebilir. Bana bile faydaları oldu. Evet. 2023'te kıtalar arası savaşı onlardan öğrendim. Referansım şey, ne var ne yoktu galiba. Orada da söylemişler. Orası mıydı? Ay aksi, bazen unutuyorum ya. Ay aksi. Ömer de şöyle bahsetmişti de başka bir yerde ne var ne yoktu duymuştum galiba. Türker kardeş. Engin Avcı. Referanslar bunlar. Evet. <clears throat> Ne diyecektim? Farkına vardım, evet. Şimdi şöyle bir tehlike var arkadaşlar. Siyasi bir çözümü yok. Maalesef yok. Nedenini anlatacağım. Anlatmıştım zaten galiba ama kısaca özetleyeyim. Türkiye, şöyle söyleyeyim. İki Amerika var. Ve ikisi de bir ucundan Türk'ü tutmuş, bir ucundan Kürt. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani FETÖ-RETÖ olayı. Anladın mı? Yani Türkler RETÖ şeklinde gruplaşmışlar. Kürtler de FETÖ olmuştu galiba. Öyle görünüyor. Bu da Türkiye'de bölünmeye hani Güneydoğu'da savaşlara falan, hatta belki de burada da olacak. Bilmiyorum, göreceğiz, Yunanlı saldıracak mı? Söylenti var. Kehanet. Abi hadisler. Evet, öyle bir şeyler var. Yani bu iki Amerika, iki ayrı Türkiye istemesi yani Amerika'nın Haçlı ve Yahudi'den oluşmasından kaynaklanıyor. Ve Haçlı ve Yahudi maalesef Müslümanın şeytanı görüyor.
Maalesef. Kur'an'ı şeytandan görüp Mehdi'sine de Deccal diyor. Bana. <laughs> Mehdi benim aslında. Mesih sandıkları Mehdi. Ama bana Deccal diyorlar. Anladın mı? Geçmişteki kafir papazı kanıyorlar. Bu da Türkiye bir kin oluşturuyor. Düşmanlık oluşturuyor. Yani çünkü yani iki topluluk, ikisi de inançlı ve seni şeytani sanıyor. İşte kaos burada. Ben bunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kolum yoruldu tabii. Bunu çözebilecek tek kişi de şu an benim. Çünkü Muhammed'in anlattığı benim. İşaretler bende. Birini hemen göstereyim. Şurada bir ben görünüyor olması lazım. Göründü umarım. Yani gözle gördüm. O benlerde işaretlerden biri. Ben de evet. Mühür falan diyorlar. Bilgiler kirli bu arada. Yani abartı var. Yanlış bilgi var. İncil'in durumu gibi yarı doğru bir halde hadisler. O yüzden zorlanıyorsunuz. Beni çözemiyorsunuz, tam anlayamıyorsunuz. Bir de birden fazla Mehdi anlatılmış. Mehdiler var. Uydurması var, gerçeği var. Karışık. Yani zor tanımam. Ama çabalıyorum. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şöyle bir tehlike var. Bu iki Amerika, şöyle söyleyeyim. İki Türkiye yapacak. Ve sol tarafındaki Erdoğancı tayfa yeni Saraybosna olacak. Öyle görünüyor. Ben tanınamazsam, <clears throat> bu planı bozamazsam. Yani Amerika'nın bir tarafı Kürt'ü desteklerken diğer tarafı Türk'ü destekliyor. Fakat onlar da birbirine rakip gibi oluyor ve Türkiye şart. Buna hazırlanın. Ben tanınamazsam, beni es geçmeye devam ederseniz Türkistan, Kürdistan'a merhaba diyeceksiniz. 5 sene sonra, belki 10 sene sonra bilmiyorum ama bu insanlar biliyorsunuz hastalık planları yapıyor. Uyarayım yani. Onun için benim tanınmam gerekiyor ve Müslümanın Haçlı ve Yahudi ile aynı Tanrı'ya inandığının, aslında aynı Tanrı'ya inandığının, fakat Haçlı ve Yahudi'nin kitaplarının değiştirilmiş olduğunu fark etmesi gerekiyor. Bunda nasıl başarabiliriz? Muhammed'in anlattığını es geçmezseniz, yani beni es geçmeyip tanıtmanız gerekiyor ki Türkiye sağlıklı ve tek parça kalsın. Aksi halde Haçlı ayrı Türkiye isteyecek, Yahudi ayrı, Kürt'te. Kürdistan isteyecek. Niye? Çünkü kitaplar öyle emrediyor. Değiştirilmiş kitaplarında öyle masallar var. Ve vaat edilmiş topraklar falan diye Kürdistan maskesiyle Güneydoğu'nu almak istiyor. Öbürü de Yedi Kiliseler bölgesi diye Ege'ye dalmak istiyor. Yani Bu kız da beni bekliyor. Ama göremiyor. Bulamıyor. <laughs> Keyifli. Şu şarkıyı söylüyor. Bir yeni kızıtmış öyle diyor şarkıda. Omen ismini yazıyor, yazdığını söylüyor. Ve Amerika'nın yaşayacağı <laughs> şeyi anlatıyor. Gazabı. Evet, söylenen bir gazap var, evet. Yellowstone. Doğru söylüyor kız yani. Biraz. Ben destekliyorum. Söyledim, uyardım. İngilizce de yaptım. Güney'e kaçın dedim. Biz sonuçta insanların genel anlamda kurtarıcısıyız. Yahudinin de Hristiyanın da Müslümanın da kurtarıcısıyım. Yani birinin düşmanı birinin dostu değil mi aslında? Tekinin değil yani. Üçünün de yani aynı tane inandıklarını ispatlayacak. Yani Muhammed'in ispatı olan kişiyim. Ama hadislerde beni Deccal diyebiliyorlar. Papazın oyunu, hilesi. Anlatabiliyor muyum? Yani ne lafı nereye getireceğim? Eğer ben tanınamazsam sağlıklı Türkiye'yi unut. O zaman kimiz Erdoğan, kimiz Barzani dedikçe Kürdistan'a merhaba diyeceksiniz ve Türkiye ikiye bölünecek. Aşama aşama bitecektir. Onu söyleyeyim, uyarayım. Yani beni es geçmeniz zararınıza. Haçlı ve Yahudi'nin uyarılması gerekiyor. Başka bu kadar. Haçlı ve Yahudi'nin Müslüman şeytanı olmadığını öğrenmesi için benim tanınmam gerekiyor. Yani Mesih sandıklarının Mehdi olduğunu öğrenmeleri gerekiyor. Bu ne zaman belirlenir bilmiyorum. Yukarıya var ediyoruz artık. Bir şekilde tanınacak. Ama öğrendiğim kadarıyla Aslı sağ olsunlar. Engin Avcı'ydı galiba. Bir de Öner Döşer. Hande Kazanova. Türker. Türker. Ne Türker'de? Türker. Ay soy ismini unuttum ya. Türker. Vay. Var ya ne var ne yok Türk sunan işte. Çok video izliyorum sorry. Türker bir şeydi de. Ay, aksi. Neyse. Ne diyordum? Ha, program sunan işte. Türker arkadaş. Yeter beslenemiyorum arkadaşlar. Doyuyorum da beslenmiyorum. Pahalılık, hayata zorlaştırma projesi Amerika'nın. Biraz beni de burada yani açlık oyunları. Bazen dalıyorum, hatta birkaç videoda oldu böyle. Durdu beynim. <laughs> Dondu. Durdu. <laughs> Vitamin bitti herhalde B12. Neyse. Yine öyle bir şey olmaz umarım.
Evet, biraz oldu gibi. <laughs> Neyse, yani sonuçta ben de zulme uğruyorum. Aynı ülkede çocuklar. Yani beni tanıyamazlarsa sizi aleyhinize kuyular kazacaklardır. Yani Türkiye'ye yarım ve Saraybosna gibi Türkiye, Kürdistan'la eski Türkiye'nin yerine Kürdistan alacak yani. Türkiye'yi ikiye bölüp yarısını Avrupa'ya paslayıp ve bunaltıp hayatı zorlaştırıp şeytani kabul ediyor. Yani öyle bir süper lüks hayatı unut, güçlü Türkiye'yi unut o zaman. Yani beni tanıyamazsan sonun felaket arkadaşım. Türkiye hem bölünecek hem de Saraybosna gibi bir şey olacak yani. Beni tanımaya çalışın, biraz gayret edin. Yani Haçlı'ya falan duyurmanız gerekiyor Yahudi'ye. Sizin Mesih sandığınız Mosaya'sa, kimisi Mosaya, Moşayan, Mosayan farklı diyenler var. Sandıkları aynı kişi Mehdi. Benim yani. İşaretler bende. Yani cübbeli cübbeli Sametlere kanmayın. Onlarla beni tanımanız zor. Çünkü onlar açıklarını da buldum ona rağmen. İnanırsanız yapacak bir şey yok. O 1 milyon kişi diyorum. <laughs> Anlattım cübbeli cübbeli Sametler. De beni tanıyamazsınız, imkanı yok. <laughs> Anladın mı? Bediüzzaman ve Adnan Oktar kaynaklarıyla beni tanıyabilirsin. Cübbeli'nin kaynakları muhtemelen Sünnilerin, ben Şiilerin kaynağında galiba anlatılıyorum. Galiba, emin değilim ama Arapçam yok ki kahretsin. <laughs> Arapça olmayacak Mehdi'yim. Anlatılan işte oradan bil yani doğru Mehdi olduğunu. <laughs> Oradan anla. Arapçası pek az olacak olanın. Yani Türklerin istenecek İstanbul'dan çıkacak olan benim işte. Buradayım. <laughs> Tanıyamazsınız da Türkiye'ye elveda dersin. Yani Amerikan, iki Amerika var ya, <clears throat> Haçlı ve Yahudi. Beni fark edip planları değiştirmesi lazım. Çözümü anlattım ben. Türkiye'nin yeni Amerika olması lazım. Ve Lucifer'ın da, Lucifer diye biliyorlar ya, İsa'nın şövalyesi gibi olan biri aslında. Lucifer şeytan değil, yanlış biliyorlar. İsa'nın Musa'nın şövalyesi gibi biri. Bunlara yardımcı olacak biri aslında. Lucifer dediği şeytan değil. Bunlar yanlış biliyor. İşte bunlar bu soru işaretlerini yanlış bilenleri onardıktan sonra ortalığı Türkiye'de yeni, yeni Amerika olduktan sonra Kürdistan eyaleti, Türkistan eyaleti, Lazistan eyaleti, hatta Ermeni ile arayı düzelteceğiz. Rusya'yı da bu şekilde düzeltilmiş olacak. Müslüman olan Ermenileri Ermenistan eyaleti açacağız. Bu sözü verdim ben, evet. Tamam. Yaparız herhalde. Çünkü artık Müslüman olacak, açık kıracak. Bir mükafat lazım değil mi? Evet. Açık kıracağı için. Ermenistan eyaleti Doğan'da bir bölge verilir.
Bu şekilde kardeşliğiniz, dostluğunuz da artar. Ama açık kıracak bu şartta. Karşıdaki laneti öğrenecek, bilecek artık. Kur'an'ı kabul edecek. Kur'an şeytandan değil, ben de şeytanın oğlu değilim diyen Mehdi'yi görecek. Ama bu şekilde kaoslar biter. Ama beni tanıyamaz. Böyle es geçmeye devam ediyorsam belki Armageddon yolda. 2023 o zaman astrologlar doğru diyor demektir. Kıtalar arası savaşı diyorlar ya. Mehmet Öşer ve Hande Kazanova, Engin Avcı, onlar söylüyordu, evet. Benim tanımam yani 2023-25'i bulacak gibi görünüyor. Ne diyeyim, sabır dileriz arkadaşlar. Kolay iş değil yani, çok zor. Çok Mehdi anlatılmış. Sahte Mehdiler de o dolu ortalıkta. <laughs> Adam rüya görüyor, Mehdi benim diyor. Yani işimi zorlaştıran çok kişi var. Benim tanımam bayağı zaman alabilir. <laughs> Yani burada biraz da top sizde. İşaretler 2-3 tanesi bile tutsa tamam o da Mehdilerdenmiş demek ki diyebilirsin yani. Çünkü o kaynak kirli. Yani bir iki işaret bile görsen aa bu da anlatılanlardanmış aa falan diyebilirsin. İşaret tutuyorsa eğer. Hadise bakarsın aynısı ona var. Tamam o zaman. Yani burada kaynağa bakacaksın, evet. Dedikleri tutuyor mu tutmuyor mu? Tutuyorsun. Mekan tutuyor. Ben de işaretler tutuyor. Mezhep yasaklayıcını tutuyor. Haçtaki laneti buluşuyor, haçı kıracak diyor ya Muhammed Aleyhisselam. Onu tutuyor. Daha ne yapabilirim? Ağzıma kuş tutamam ki. Süpermen değilim. <laughs> Biliyor musun? Elimden geleni yapıyorum. Ve beni tanıyamazsanız da Türkiye'yi unutacaksınız, onu söyleyeyim. Biraz çabalayın, araştırın. Hakkındaki verilen bilgilere iyi bakın. Yani yalnız çok Mehdi anlatıldığını da bilin. Her işaret tutmaması ondan. Ama Mehdiler anlatılmış. Ler. Çoğuluz. Kimisi uydurma, kimisi gerçek. Ki ben gerçek olanıyım işte. Betlemle görünür dedi Muhammed'in. Tamam. Süremiz oluyor. Zor bir iş. 8 senedir uğraşıyorum. Düşün yani, o kadar zor. Sana tanıyamıyor. Papaz öyle bir kazık atmış ki bunlara, Erdoğan'ı ben sanıyorlar. <laughs> Erdoğan Yunan'a çalışıyor bir kere, onu söyleyeyim yani. Adalar Yunan da görüyorsun. Yani sadece CHP değil sorun, AKP'de de sorun var. O da yanlış yapıyor. Avrupa'ya taviz veriyor, çok fazla taviz veriyor. O Yunan adaları götürüyor. Bir de satıyor ülkeyi. Ekonomik anlamda da batıyorsun. Sigaran 30 lira. Tuvalet kağıdın 63 lira. Uyan arkadaşım. Uyan, Mehdi burada. Tamam mı? Beni dinle. Beni tanıt. Bir şeyler yap. Hoşçakal.